Hepinize merhabalar arkadaşlar. Çelen ailesinden selamlar. Ben Mesude Çelen. Bu Beste Çelen. Bu küçük arkadaş da Ela Çelen. Evet, şimdi hep birlikte lunapark geziyoruz. Hazır mısınız? Arkadaşlar korku tüneline geldik ama bizi almadılar. altı yaş ve üzerine alıyorlarmış. O yüzden biz de başka oyuncaklara binmeye gidiyoruz.
Hazır mısınız Ela? Besteciğim. Eloş. Heyecanlı mısın? <laughs> Arkadaşlar trenin en önüne bindik. Bakın. Oo. Evet. Ela nasıl, heyecanlı mı? Heyecanlı. Oo, birlikte. Eğlenceli değil mi? Eğlenceli. Aa! Çok güzel. Arkadaşlar çok eğleniyoruz. Adrenalin dolu. Evet. Aa! Aa! Arkadaşlar çekim yapmak da çok zormuş burada ya.
Aa, başım ağrıdı.
Allah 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 Allah. Aa, Aa, bitti. Çok renkli burası. Arkadaşlar Beste zıp zıpa binecek. Heyecanlı mıyız?
Evet hadi bir.
Bir an evvel yukarıya mı çıkacaksın?
Ela, Beste gel buraya. Çıkıyor Beste.
Zıpla. Heh, sen zıpla. Kendin zıpla.
Wow.
Zıpla.
Evet arkadaşlar, Beste ilk defa biniyormuş gibi şu an korkuyor. Ela da ben bineceğim diye ağlıyor ama Ela'nın bineceği yer
Burası Ela için biraz büyükmüş. <laughs> Az önce ağlıyordun ama. Az önce ağlıyordun. Çok zıpla, tamam mı yukarıya?
Annemiz de Beste orada. Biz de burada hazırlanıyoruz. Haydi zıpla, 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 <laughs> zıpla, hoppa, zıpla, vay. <laughs>
Çok yoruldum.
Yoruldun mu? Oo. Arkadaşlar Ela burada zıplıyor. Beste de annesiyle birlikte diğer yerde zıplıyorlar. Evet, Eloş'u şöyle salıncak gibi sallıyoruz. Gitti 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 geldi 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 geldi. Gitti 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 geldi geldi geldi. Hoppa.
Bunu yapma.
<laughs> Nasıl yapayım? Böyle mi zıplatayım? Böyle. Böyle hop yukarılara çıktı. Böyle hop yukarılara.
Acıdı.
Neren acıdı? Canın mı acıdı?
Canım acıdı. Kemal.
Canın acıdı canın.
Kemal acıdı. Kemal.
Biz de küçük go kartı yapacağız.
Beste sen mi süreceksin? Ela çabuk gel gel gel. Gel maviye biniyoruz gel. Gel gel bizimkisi mavi burada çabuk koş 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 koş. Hadi bin. Bin öne. Bin buraya. Bin buraya. Ben de buraya bir kenara bineceğim. Arkanda olacağım. Aa! Vay! Ela sürüyor. Hadi bas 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 gaza bas gaza bas gaza yetişmemiz lazım onlara. Bas gaza bas gaza bas gaza. Yavaş git yavaş. Yavaş. Direksiyon tut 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 döndür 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 döndür. Çarpma çarpma bas gaza bas gaza bas. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Oo biz biz kazanıyoruz biz kazanıyoruz Allah. Anne ile Beste geçiyor bizi. Anne ile Beste bizi geçiyor. <laughs> Hadi bakalım al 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 al. Sür. Çok güzel değil mi? Eğleniyoruz. Bas gaza bas gaza bas gaza. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas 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 bas.
Ama ayağım ağladı.
Hayır ama araba kullanırken hep böyle olur. Bas. Bas. Hop. Aa, süre bitti. Ela bitti ya. Emniyet kemerimizi de çıkaralım. Şuradan basacağız. <laughs> Hadi gel.
Ya ne ne oldu?
Ee, süremiz bu kadarmış. Hadi gel gidelim. Dikkat et. Önüne bak gel. Çabuk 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 çabuk.
Ben de binmek istiyorum ama beni almadılar yaş sınırından dolayı.
Annemiz üzüldü. Allah Beste düştü. Ela oradan inemezsin. Ela oradan inemezsin. Beste ve Ela'dan güzel bir hareket. Çorapları çıkararak daha rahat bir şekilde yukarıya tırmanıyorlar. Beste şu anda görüyorsunuz. Zirveye çıktı. üç, iki, bir kay.
Ela normal kay. Allah Ela.
Sizlerle oyun parkındayız.
Oyun parkı eğlenceli mi? Zıplıyor musunuz? Oo, çok güzel. Arkadaşlar ya, ben de çocuk olmak isterdim. Bizim çocukluğumuzda bunların hiçbirisi yoktu. Sadece salıncak ve kaydırağımız vardı. Bir de tahterevellimiz vardı. Ama şimdiki çocuklar çok şanslı. Öyle değil mi? Bu arada bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hatta bu videoya bin like gelirse daha güzel, böyle çok güzel videolar çekeceğiz. Oo, Eloş'a bakın, hemen zıp zıpa gitmiş. Şimdi az sonra top havuzuna atlayacak. Oo Eloş, topların arasında bir gömül bakalım, seni bulamayalım. Gömelim, gömelim Eloş'u. Eloş'u gömdük. Eloş yok artık. Eloş gitmiş. Eloş yok. Aa, üç, iki, bir çık. Ay, Eloş çıktı topların arasından ya. Hadi kaykaydan da kayın. Beste şuradan merdivenden çıkıp oradan böyle o tarafa gidiyorsunuz. Hadi gidin. Evet yürü. Hadi oradan böyle zıplayın zıplayın zıplayın. Yürü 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 yürü. Buradaki engel. Salıncaklı mı varmış? Evet hadi gidelim. Dikkat et. Ela. Dikkat et Beste. üç, iki, bir. Hop Allah. Ela yine topların arasında kayboldu. Beste sen de gel. Beste de kayıyor. Beste de kayıyor. Ay Allah. Efendim Ela. Buradan mı kayacaksın şimdi de? Bir de şuradan mı kayacaksın? Hadi buradan da deneyelim bir. Çıkalım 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 çıkalım. Bekle bekle bekle, ben seni bekliyorum, bekle. üç. üç, iki, bir. Kay. Ay Allah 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 Allah. Acıdı mı? <laughs> Ne oldu? Ama bunların aparatları olması lazım. Burada direkt kayamayız ki. Dikkat et Beste. Ay. <laughs> Acıtıyor mu?
Acısı.
Ela yukarıya çıktı. Sen de şuradaki zıp zıpa git. Bak burada yukarıda da zıp zıp var galiba. Evet, burada da bir şey var.
Arkadaşlar. Ne olursun beni çocuklar.
Beste, tepesi takla geleceksin.
Baba bir şey olmaz değil mi? Yuvarlanmam değil mi?
Ya yuvarlanmazsın. Tutunma, tutunma, kaysın o. Kayacak zaten. Bırak, bırak, tutunma. Kayıyor zaten, gördün mü? <laughs> Arkadaşlar dönüyor burası. Tutunma, kayıyor zaten kendisi. Gördün mü?
Eğlenceli mi?
Evet.
O Beste top havuzuna ne biçim atladı sanki. Su dolumuş gibi atladı. Ay Ela da atladı aynı şekilde. Gel anlat arkadaşlarına. Nasıl burası? Güzel mi? Anlat. Şöyle bir balıklama yüz bakayım bir içinde. Yüz bakayım bir yüz. Yüz yüz. Buraya bakalım. Burada ne varmış? Zıplıyor mu? Oo, zıp zıp varmış burada, çabuk. Güzel mi? Evet, dikkat et. Dikkatli bir şekilde gel. Bir de buna binsene. Ela bunu, bunu yakalamaya çalış hadi. Terliklere bin. Terliklere bin. Allah. Bindin mi? El salla bana. Aa. Güzel mi? Ela sana top atayım mı? Top gelecek şimdi sana. Top gelecek. Düşüreyim seni. Düş. Ay. <laughs> Top attım Ela'ya. Nereye gidiyorsun? Aa, çalıyormuş, bas. Evet.
Nereye binmek istersin anne? Ha?
Ayak piyanosu. Arkadaşlar Beste artık pili bitmiş, yorulmuş. <laughs> Beste dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Uyuyor musun? Ay Beste inemedi, Beste inemedi. <laughs> Uyu Beste. Allah dikkat et, çarpacak seni. Efendim. Buradan giriliyor, gel. Gel gel, buradan giriliyor, çabuk göstereyim sana. Buradan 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 çıkılıyormuş. Buradan giriliyor, zıpla bakalım. Zıpla zıpla zıpla, çok güzel. Oy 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 oy. Beste zorlu bir mücadeleyle yola çıktı tekrar. Kocaman bir topu aldı. Şimdi az sonra kaydıraktan kaydıracak. Hadi biz kaydırağa gidiyoruz arkadaşlar. üç. Ela sen de topu tut. Beste top atıyor. Beste topu atıyor. üç. Vay, top buraya kadar geldi. Bekle.
Bekle sen şimdi oraya git, ben de topu oraya atayım sana. Az sonra güzel bir boks maçıyla karşı karşıya kalacağız. Beste ve Ela karşılaşacak. Bakalım en büyük skoru kim kazanacak? Hazır mıyız?
Vur bakalım.
Annesi eğlenceli mi?
Evet.
İtekle, itekle, itekle.
Vur bakalım. Vur.
İtekle. İtekle, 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 itekle.
Tamam, sıra Beste'de.
Şimdi sıra Beste'de.
Gel Beste.
Beste annenin kucağına gel. Hızlı bir şekilde vuruyorsun. Vur. Vur. Vuruyor musun? Allah. Dünya skoru gelecek mi?
Evet. Sıra bende.
Şimdi anne de.
Evet.
Şimdi anne karşımızda. Hadi bakalım. Annesi. Üç. Annemiz. Wow, bakalım. Bakalım. Annemiz bakalım skoru. Wow. bin sekiz yüz yirmi beş. Kazandı. Şampiyon doğuyor. Hazır mısın? Hazır mısın?
Böyle yap.
Oley de.
Böyle yap Ela.
Kazanınca oley diyeceksin, tamam mı? Üç, iki,
Beni geçemez.
aa, vurdu.
Oo. Oo.
Ela'yı geçtim. Geçtim Ela'yı.
Bakalım annemizi geçebilecek miyiz? Annemizi geçebilecek miyiz? Geçtik galiba. bin sekiz yüz altmıştı, bin sekiz yüz seksen ben başardım.
Evet arkadaşlar, şimdi Beste ile Ela'ya hediye kazanacağız bakalım. Kazanabilecek.
Aa, alttan vurursan bence başarırsın. Alttan vurursan bence başarırsın. Hadi gel. Aa, ikide sıfır. Aa, o da gitti. Hadi bakalım. En önemlisi bu.
Aa,
Ama
neyse, tüh, başka zaman.
kazanamadık.
Evet arkadaşlar, biz bugün Luna Park'ta çok eğlendik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Çelen ailesinden sevgilerle.
Sen ne diyorsun?
Görüşürüz.
Görüşürüz.